Sağlık ordusu. Bir küçük korona dünyaya yetti. İnsanlar çaresiz, ümitler bitti. Milyonlar bu yüzden ölüme gitti. Hayata tutundu sağlık ordusu. Üzerine olsun sağlık selamet. Unutmaz sizleri bu şanlı millet. Gayretiniz bize en büyük ibret. Allah'a emanet sağlık ordusu. Allah'a emanet sağlık ordusu. Virüse ilk önce onlar bulaşır. Çağrıyı cevaplar, köye ulaşır. Bir rahat nefese onca uğraşır. Gayret abidesi sağlık ordusu. Onlar da anadır, onlar da baba. Çocuksuz, hanımsız çıkar sabaha. Maskesiz gezerken düşün bir daha. Bunları hak etmez sağlık ordusu. Bunları hak etmez sağlık ordusu. Onun evi artık nöbet odası. Aklına gelmez mi eşi, yuvası? Ana baba ile millet duası her daim senledir sağlık ordusu. Ana baba ile millet duası her daim senledir sağlık ordusu. Solunum cihazı yerli ve milli, kimisi bekardır, kimisi evli. Tulum içinde her yanı terli, takdire şayandır sağlık ordusu. <laughs> Maske çenede hijyene uymaz. Ana baba hasta ona dokunmaz. Uyarıyı duymaz, kanunu bilmez. Ne yapsın sizlere sağlık ordusu? Tedbirli olursak hastalık durur. İlaca, aşıya çare bulunur. O zaman bu devlet çok güçlü olur. Fırsat ver övünsün sağlık ordusu. Fırsat ver çalışsın sağlık ordusu.